Gül kokulu Peygamberimiz çocukları çok severdi. Nerede bir çocuk görse yanına gider, saçını okşar, öper, koklardı. Onlarla oyun oynar, şakalaşır, kalplerini ısıtırdı. Çünkü çocukların dünyasını en iyi o anlardı. Enes'in kardeşi Küçük Umeyr'in çok sevdiği bir serçesi vardı. Kırmızı gagalı, yuvarlak gözlü bu minik serçe onun en yakın arkadaşıydı. Umeyr ona Nugayr adını vermişti. Gün boyu onunla oynar, neşeyle vakit geçirirdi. Sevgili Peygamberimiz Umeyr'i serçesiyle oynarken görünce gülümseyerek "Ebu Umeyr, serçenle aran nasıl bakalım?" derdi. Bu tatlı ilgi Umeyr'in yüzünde kocaman bir tebessüm oluştururdu. Ama bir gün Nugayr ansızın öldü. Küçük Umeyr çok üzüldü. Gözlerinden yaşlar aktı. Bu haberi duyan Peygamberimiz işini gücünü bırakıp hemen Umeyr'in yanına gitti. Onun başını okşadı, gönlünü almak için yanında oturdu. "Söyle bakalım Umeyr, Nugayr şimdi nerede?" diye sordu. O an Umeyr'in aklına cennet geldi. Sevgili serçesinin orada olduğunu hayal etti. Yüreği hafifledi, gözyaşları dindi. Çünkü Peygamberimizin sıcak ilgisi küçük kalbinde büyük bir huzur bırakmıştı. Kısa dua: Allah'ım bizleri de Peygamberimizin sevgisiyle büyüt. Kalplerimizi merhamet ve şefkatle doldur. Cennette sevdiklerimizle buluşmayı nasip et. Amin.